Selamünaleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bugün tek renk çok hoş bir mavi yazmam var. Ona bugün tek renkte bu şekil sıralı bir model uygulayacağım. Ve ben yapmış olduğum hemen zürafama geri dönüyorum. 3 tane pırpır yapacağım. 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen pırpırlarımı en son yaptığım pırpırdan itibaren topluyorum. Ve burada küçük yuvam vardı. Oraya bu şekil 3 tane daha pırpırımı yapacağım. Ve 1 2 3. zürafama hemen atlıyorum. Ve biraz da ara mesafeyi kısa tutuyorum. Ve tekrar yukarıya bir çıkış yapıyorum. Ve buradan da küçük küçük, fazla sık değil, bu şekil kirpik gibi küçük küçük zürafalar yapıyorum. 5 tane gelecek şekilde ve en sonuncu da zürafaya inerek bu şekilde tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane daha yapıyorum. 3 tane zürafamı yapıyorum.
Pırpırlarımı toparlıyorum. Bir araya getirip bu şekil ve burada oluşan yuvama da 3 tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar yukarı pırpırlarımın dibine çıkıyorum. Ve buradan aşağıya da bu şekil küçük küçük zürafalar. İsterseniz sık iğne ile de inebilirsiniz. Bu şekilde ve iki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafaya bu şekil geçiş yapıyorum ve tekrar yukarıya çıkıyorum.
Ve tekrar zürafalarımı küçük küçük yaparak aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar, şu an henüz ütü de yapmadım. Şu şekil göstereyim ben. Sıralı bir model. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Ve çabuk da ilerliyor. Çok da hoş bir görünümü var tek renk yazmalarda gördüğünüz gibi. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.